Ömer sen benim asistanım olacaksın. Ne yapar asistan? Cevval olur. Lep demeden leblebiyi anlar. Mesela toplantıya girdik. Baktım ben elimde kalem oynuyorum. Anla ki sıkıldım. Beni hemen oradan kurtaracaksın. Ne diyorsun, yapabilir misin?
Yaparım tabii Akif Bey.
Tabii yaparsın ya. Bunda yapılmayacak bir şey yok ki zaten. Aslan gibi yaparsın. Al bunu. Şirket telefonu. Her aradığımda açılacak o telefon. Tamam. Şunu da al, yanında bulunsun. Oğlum parasız olmaz, alsana şunu. Al. Tamam. Şimdi sekreterin yanına git. Bugünkü programımızı öğren. Tekrar buraya gel. Hadi bakayım.
Tamamdır.
Hadi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Suzan, Suzan.
Ne oldu Akif? Adımı mı sayıklıyorsun artık?
Ya bunca yıllık teşviki mesaimiz var. Sen hala beni tanıyamadın mı?
Aa, seni nasıl tanımam Akif? Yalancı, düzenbaz, çıkarcı.
<laughs> Kurnaz. Ha bir de şey var, şanslı. Ben her zaman kedi gibi dört ayağımın üstüne düşerim.
Açık konuş.
Sen yine Nebahat'in kulağına bir şeyler fısıldamışsın. Ama yine işe yaramadı.
Yine mi kandırdın karını ha?
Bak sen şunu anlamıyorsun. Sen benimle başa çıkamazsın. Kalibre meselesi. Bak işte ne güzel kendine yeni bir hobi edindin, iş insanlığı. Sen yeni hobinle ilgilensene. Bak bakalım şirkette işler nasıl yürüyor. Bana bulaşma. Bana bulaşma. Anladın mı? Yeter ya. Vallahi artık cümlem kalmadı. Tükendim, gidiyorum ben ya. Demek doğum günüm bugün. Sen Melisa ile akrandın değil mi? 17 yaşındasın.
Evet.
Kral yaşlar Ömer. Kral yaşlar. Benim tam yırtmaya karar verdiğim zaman biliyor musun? Bak oğlum sana bir Akif Atakul sözü söyleyeyim. Kral olunmaz. Kral doğulur. Sende o istidat var, o ışık var sende.
İnşallah öyledir Akif Bey. Umarım sizi yanıltmam.
Ben yanılmam, merak etme.
Oğlum şimdi bir şantiyeye gidiyoruz. İmza işi var.
Şantiye mi?
Şantiye? Merak etme, kısa sürecek. Hani öyle bir parti marti durumu varsa yetiştiririz seni. İlk günden tepene çökecek değilim ya.
Yok, sıkıntı yok Akif Bey. Önce iş.
Aferin. Aferin küçük prens.
Hadi bakalım.
Bu nedir böyle ama ya? Her yer çamur içinde. Oo. Ulan gitti, evrak da gitti. Ben mi toplayayım? Ömer konuştuk ya bunları oğlum. Hadi biraz cevval ol hadi.
Pardon.
Ulan ayakkabıyı da yeni almıştık ya. Ömer şunu da bir temizle. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver onları bana. Ver. Ver onları bana. Ver elindekileri. Aç önlerini biraz. Battı. Hepsi battı ya. Tamam. Tamam. Tamam kafi. Ben işimi bitirip geliyorum. Sen burada bekle.
Oğlum ne yapıyorsun sen ha? Asiye'nin işi buldu çalışıyor dediği şey bu muydu? Başkasının ayakkabısındaki çamuru temizlemek miydi?
Asistanıyım Akif Bey. Ne derse onu yapıyorum. Ben de ışık gördü. O sıfırdan zirveye çıkmış, ben de çıkacağım.
Sen okuyacaksın, meslek sahibi olacaksın. Sonra ne istiyorsan yap.
Para kazanacağım. Hedefim bu. Tamam. Ben var ya ben. Bizi bu sefaletten kurtaracağım.
Oğlum esas sefaleti sen şu an yaşıyorsun. Doğru düzgün tanımadığın bir kızın evinde kalıyorsun. Onun sana hediyeler almasına izin veriyorsun. Zengin bebeleriyle takılıyorsun. Adamın ayakkabısındaki çamuru temizliyorsun, çamuru.
Adam düşürdüğü şeyi almaya tenezzül etmedi, sana aldırdı.
Sen niye beni ezikliyorsun ki? Sen önce kendine bak. Milleti zengin etmek için inşaatlarda çalışıyorsun. Sen hayatın boyunca ayak işlerini koşturdun abi. Ben yapınca mı sıkıntı oldu?
Abicim sen niye beni ısrarla anlamıyorsun? Ben kendime dev aynasında bakmıyorum ki zaten. Ben sen de benim gibi vasıfsız biri olma istiyorum. Oku istiyorum, bir meslek sahibi ol istiyorum. Ayakların yere sağlam bassın. Gücün olsun, istediğini yap istiyorum. Benim seninle tek derdim bu oğlum. Tek derdim bu seninle. Bizim için orada melek gibi çırpınan kardeşimiz Asiye'nin bile kalbini kırmışsın. Aferin sana Ömer. Aferin sana abiciğim. Aferin.
Hadi bakalım. Hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.